Gülşen Bubikoğlu, komediden drama kadar birçok farklı türde başarılı bir performans göstermiş, canlandırdığı unutulmaz karakterlerle hafızalara kazınmıştır. Türk sinema tarihinde özel yeri olan aktrislerden biri olan oyuncu, bin dokuz yüz yetmiş üç ile bin dokuz yüz doksan sekiz yılları arasında elliden fazla filmde başrol oynadı. Oynadığı birçok film haftalarca gösterimde kaldı ve gişe rekorları kırdı. Gülşen Bubikoğlu sinema filmleri dışında iki televizyon dizisinde de başrol oynamıştır. Gülşen Bubikoğlu beş Aralık bin dokuz yüz elli dörtte İstanbul'da dünyaya geldi. Anne tarafından Arnavut, baba tarafından Çerkes asıllıdır. Nilgün Bubikoğlu adında bir kardeşi vardır ve o da Yeşilçam'da oyunculuk yapmıştır. bin dokuz yüz yetmiş birde Fatih Kız Lisesi'nde eğitim gördükten sonra bir yıl süreyle dil, mankenlik ve dans konularında dersler aldığı L C C Kültür Merkezi'ne devam etti. Gülşen Bubikoğlu bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Ses Dergisi tarafından düzenlenen geleneksel artist seçmelerine katıldı. Yarışmaya katıldığında daha on dokuz yaşındaydı. En büyük rakibi ise Necla Nazır'dı. İlk elemelerden itibaren büyük dikkat çeken ve rakiplerinden sıyrılan aktris, yapım şirketlerinin gözdesi olacağa benziyordu. Sekiz büyük film yapımcısı, Ses Dergisi tarafından düzenlenen yarışmada başarılı olan üç kadın ve üç erkek oyuncu adayını seçerdi. Birinci seçilenler bu sekiz yapım şirketi ile iki yıl süreyle birer film yapmak zorundaydı. Gülşen Bubikoğlu birinci olursa bu sekiz şirket ile film yapma mecburiyetinde olacaktı. Erler Film'den Türker İnanoğlu, Arzu Film'den Ertem Eğilmez ve Akün Film'den İrfan Ünal onunla çalışmak istiyorlardı. Gizli oyla yapılan yarışmada Türker İnanoğlu, Ertem Eğilmez ve İrfan Ünal tarafından Gülşen Bubikoğlu'na on üzerinden bir puan verdi. Böylece yarışmada birinci seçilmesini ve diğer yapım şirketleriyle çalışmasını engellemiş oldular. Bu yapımcıların amacı daha yüksek ücret ve daha uzun süre ile Bubikoğlu ile anlaşma yapmaktı. Yarışma sonucunda Necla Nazır birinci, Gülşen Bubikoğlu ikinci oldu. Ünlü sanatçı gelen tekliflerde tercihini Erler Film'den yana kullandı. Fakat yarışma esnasında Gülşen Bubikoğlu'nun olan biten hakkında hiçbir fikri yoktu. Çok kısa bir sonra bin dokuz yüz yetmiş üçte Türker İnanoğlu'nun yapımcılığını üstlendiği Yaban filmiyle Yeşilçam'a adım atan ve başrolü Kadir İnanır'la paylaşan Gülşen Bubikoğlu, aynı yıl Peri rolü ile Bitirimler Sosyete'de isimli filmde yer almıştır.
bin dokuz yüz yetmiş dört yılında altı filmde yer alan güzel oyuncu. Mahcup Delikanlı, yüz Liraya Evlenilmez, Cici Kız filmlerinde başrol oyuncusu olarak rol aldı. Aynı yıl Aslı karakteri ile Ayrı Dünyalar filmi ile adından söz ettirmiştir. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Gülşen Bubikoğlu yapımcısı Türker İnanoğlu'yla sadece birkaç aile dostunun katıldığı sade bir törenle dünya evine girdi. Nikah töreni yapımcı Kemal Utku'nun evinde yapıldı. Bir yıl önce Türker İnanoğlu oyuncu Filiz Akın ile boşanmıştı. İnanoğlu'nun bu evlilikten İlker İnanoğlu adlı oğlu vardı. Türker İnanoğlu ile evliliğinden sonra Gülşen Bubikoğlu, Erler Film'in bir numaralı kadın yıldız oyuncusu oldu ve çevirdiği filmlerle güldürüye, drama, duygusal ve hareketli filmlere yatkınlığını göstererek hem seyircinin büyük beğenisini kazandı hem de Türk sinemasının yıldızları arasında özel bir yer edindi. yirmi sekiz Aralık bin dokuz yüz yetmiş yedi tarihinde çiftin kızları Zeynep İnanoğlu dünyaya geldi. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında çekilen Ah Nerede ve Evcilik Oyunu en çok izlenen sinema filmleri olmuştur. Ah Nerede filminde Cemil karakterini canlandıran Tarık Akan ile tekrar birlikte oynadılar. bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Baş Belası, Çek Karambole Ragazzi, Kader Bağlayınca, Ne Umduk Ne Bulduk, Sıralardaki Heyecan gibi filmlerde rol almıştır. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Bizim Kız, Ölmeyen Şarkı filmlerinde rol aldı. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında İşte Bizim Hikayemiz, Vahşi Gelin filmlerini yaptı. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Canikom ve Mücevher Hırsızları'nda oynadı. bin dokuz yüz seksende Renkli Dünya, Tanrı'ya Feryat, bin dokuz yüz seksen birde Gırgırye filminde Gülliye karakterini canlandırdı. Bu filmdeki performansıyla izleyici tarafından çok beğenildi. Serinin devam filmleri niteliğinde olan Gırgırye'de Şenlik Var, Gırgırye'de Cümbüş Var ve Gırgırye'de Büyük Seçim'de de aynı karakteri canlandırdı. Bu filmlerle unutulmazlar arasına girdi.
bin dokuz yüz seksen ikide Görgüsüzler, Kördüğüm, Leyla ile Mecnun, O Kadın, seksen üçte İhtiras Fırtınası, seksen dörtte Alev Alev, seksen beşte Paramparça, seksen altıda Kıskıvrak, Savunma, seksen sekiz yılında Kızım ve Ben, Gurbet Kadını, Kurtar Beni gibi filmlerde rol aldı. Yıldızı seksenli yıllarda daha da artan Gülşen Bubikoğlu, yıllarca akıllarda kalacak en güzel sinema filmlerini bu dönemde çekmiştir. doksanlı yılların başında Naciye Tuna karakteriyle Madde dört yüz otuz sekiz filminde Berhan Şimşek'le başrollerde yer alan oyuncu daha sonra sektörden bir süre uzak kalmayı tercih etti. Eşiyle yaptıkları anlaşma nedeniyle sinema sektöründe yer almadığını dile getiren güzel oyuncu, Türker İnanoğlu ile ortak çalışmadığı sürece herhangi bir projede yer almayacağının da altını çizdi. Televizyon ekranlarında görmeye alışkın olunmayan isimlerden biridir Gülşen Bubikoğlu. Televizyonda ilk kez doksan üç yılında canlandırdığı Zeynep karakteriyle Zirvedekiler dizisinde Cüneyt Arkın'la başrolleri paylaşarak yer aldı. Oyunculuğunu doksan sekiz yılında idealist bir öğretmen rolünde Affet Bizi Hocam dizisi ile sonlandırdı. Gülşen Bubikoğlu'nun en çok bilinen filmleri arasında Ah Nerede, Evcilik Oyunu, Gırgıriye, Leyla ile Mecnun, Paramparça, Kıskıvrak gibi yapımlar vardır. seksen sekiz yılında Kurtar Beni filmindeki performansıyla yirmi beşinci Altın Portakal Film Festivali'nde en iyi kadın oyuncu ödülünü aldı. iki bin on yılında ise Altın Portakal Film Festivali'nde Yaşam Boyu Onur Ödülü'ne layık görüldü. Gülşen Bubikoğlu sanat yaşamı boyunca Macaristan, Moskova, Kuveyt, Cannes gibi festivallerde Türkiye'yi temsil etti. Uluslararası projeler içinde yer alarak Baş Belası, Üçkağıtçılar ve Mücevher Hırsızları gibi filmlerde İtalyanlar ile birlikte çalıştı. Gülşen Bubikoğlu'nun kızı Zeynep İnanoğlu, iki bin on bir yılında gazeteci ve YouTuber Cüneyt Özdemir ile evlendi. Bu evlilikten iki bin on iki yılında çiftin çocuğu ve Gülşen Bubikoğlu'nun torunu Ali Mavi Özdemir doğmuştur. Sosyal medya hesabını aktif olarak kullanan Gülşen Bubikoğlu, hayranlarından gelen "Ekrana ne zaman döneceksiniz? Artık sizi çok özledik" sorusuna şu yanıtı vermişti. Vaktimi kızım Zeynep'ten olan torunum Mavi ile geçiriyorum genellikle. Bana büyük enerji veriyor, hayata bağlıyor. Çok neşeli, kaliteli anlar yaşıyoruz. Dizilerden ise sağ olsun teklifler gelmeye devam ediyor. Ama bazı şeyler geçmişte kaldı. O çalışma temposunu asla kaldıramam. Ekrana dönmeyi düşünmüyorum.
Gülşen Bubikoğlu'na sağlıklı bir ömür dilerken videomuzu beğendiyseniz sizlerden kanalımıza abone olmanızı rica ediyoruz.